Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yusuf Games kanalında ne oynuyoruz oğlum?
Robbery Bob.
Robbery Bob 2 oynuyoruz.
Evet.
Burada neyimiz var? Bir tane hırsız var.
Evet.
Hırsızlık <laughs> yapacağız ya da hırsızlık oyunu.
Evet.
Hız kesmeden oyuna başlayalım bakalım. Bana eğlenceli geldi. Yusuf oynamıştı biraz.
Ne diyor?
Evet, şu anda diyor güneş dışarıda diyor. Sonra bir kuş misali diyor. Sessiz bir şekilde
Bu evi soyabilirim.
bu şey yapacağız yani. İşi bitireceğiz diyor. Sessiz bir şekilde olmamız lazım diyor.
Sana. Oy. Du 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 du.
Şimdi bu nasıl oynanıyor? Bu ne? Ha, şimdi girdin. Çok güzel.
Orada parlayan bir şey var diyor.
Orada diyor aynen. Aynen aynen.
Onu muktef veren almam gerek diyor.
Parlayan şeyi alacaksın galiba. O para galiba. Bak şurada da var bir tane parlayan geride. Onu kaçırdı.
Bak.
Bak bak bak. Ha, şu geride de var. Ama hırsızımız çok iyi. Böyle çok sakin adımlarla geliyor değil mi? Orada küçült diyor.
Burada da
Küçült bakalım. Heh.
o harita.
Wow, harita var. Ama dikkat et. Orada bir oda var. Odada da bir adam var sanki. Baba.
Bak.
Eyvah. Onun bakış açısı.
Birisi var. Aa, oklardan gideceğiz.
Bakış açısına girmemem lazım. Oklardan gideceğiz.
Hı.
Şimdi o sola dönünce gireceksin bak.
Bak yapışabiliyorum.
Aa, yapışabiliyor musun?
Aha.
Tamam, çok iyi. Hadi geç.
Ay.
Şimdi oradan git diyor. Ne diyor?
Aa.
Koşman lazım diyor.
Koşma bantları var.
Sprint. Koşma bandı gibi bir şey var. Koşman lazım ve geçtin. Aferin. Çok güzel. Oha, orada şey var.
Bir.
Senin gürültünü dinliyor diyor. Saklan.
Az kalsın yakal.
Senin gürültünü duydum. Şimdi parıltıdan şey al.
Aa, teyze var.
Teyze de şeye bakıyor. Orada daha demek ki mücevher tarzı böyle daha pahalı bir şey var. Sarı sarı yanıyor.
Aa.
Şimdi tıkla o beyaza. Heh, buradan geçebiliriz.
Bunu da boş ver. Çok.
Çok
Bunu atıyoruz.
Neden atıyorsun?
<gasps> Yanlış yere attım. Heh.
Yanlış yaptın. <laughs> Bence diğer tarafa atacaktım.
Aa, yakalandım.
Yanlış yaptı. Yanlış yaptı. Yakalanacağız şimdi. <laughs> Kaç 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 kaç. Geliyor. Aha. Bir şey duydu. O da gidiyor. Ha, şimdi geri gidebilirsin.
Dur bir haritaya bakacağım. Ah, haritaya bakamadım.
Haritaya bakamadı. Bir saniye.
Şurada bakayım.
Teyze.
Şimdi teyzesini arıyor. Adam da görecek seni. Eyvah gördü. Geliyor. Eyvah yakalandı. <laughs> Dayağı yedik. Pat gün çat pat vurdu.
Aa, bir tane daha.
Şimdi bak acele etme bak. Şu taraf bak, şuraya git. Buradan at. Şu ileri at.
Tamam.
O gitsin oraya baksın. Hayır tuvalete gidecekti.
Ama sopayı yiyemedik.
Çok sıkıştı. Aa bir dakika, bir alet edevat aldık.
Gidebilirim diyor.
Şimdi dışarı çıkabiliriz diyor.
Yuhuu. Kek attım.
Tamam. Çık şimdi. Güzel. Fena değil. İyi başardık bunu. Muhtemelen şu anda eğitim yaptık galiba.
Oo, dur be. Bak.
Bu ne? Ha, sinematik.
Oo.
Orada polis bakıyor bak. Sesi duyuyor, ıslığını duyuyor. Sonra kaçıyor bir anda.
Kaçıp gidiyor.
Bir anda koşarken pastanın içinden geçiyor. O kadar hızlı koşmuş ki çocuk. Korkusundan adamın üstüne basıp geçmiş. <laughs> Pasta adam olmuş baksana. <laughs> Tipe bak. Ay enselendi galiba. Ensesinden biri tuttu.
Oo.
Hey dostum diyor. Aa bir tane adam var. Arkadaşlar. Bir dakika. İyi bir fikirle diyor. Tehlikeli. Pardon. My doctor. Ha, şey oğlunun veya kızının düğününü mahvetmiş partisini. Bunun için ona telafi etmesi için herhalde hırsızlık yaptıracak.
Dur be.
Tıkla beyaza.
Bak şuradasında altın diş var.
Neresinde?
Bak sapsarı bak.
He. <laughs> Aynen.
Adama altın diş.
Adı neymiş? Don Galloni. <laughs> The Godfather gibi.
Dot kan.
Bu da Robbery Bob. Benim adım Robbery Bob diyor.
Oh.
Neymiş? Çok açmış.
Tamam.
<laughs> Karnı açmış.
Gidelim.
Karnını doyuracağız yani biz bunu. Acele etme. Teyzeye dikkat. Aman dikkat.
He, bir şey olmaz ki.
Yakalandım. Ah kaçtın. Aha geliyor. Teyze geliyor. Tamam. İyi kurtuldun.
Oh. Altın şey al.
Çok güzel. Heh, bekle şimdi.
Şimdi buradan gideceğiz.
Oo, piyanoya dikkat. Piyano üstüne çıkarsan şey olur. Aa orada şey var. Altın var. Çok güzel.
Ve koş.
Şimdi duvara yapış. Yapış duvara, yavaş yavaş gel.
Tamam.
Sesi duymasın.
Şunu al.
Yavaş yavaş.
Yavaş.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Çok güzel.
Aa, güvenlik kamerası var.
Güvenlik kamerası. Oradan da geçeriz. Merak etme. Bekle. Eyvah kamera.
Aa, güzel.
Geri gel. Geri gel. Kasaya doğru git şimdi. Git kasaya doğru.
Ve oradaki.
Geliyor. Şimdi yukarı doğru git. Heh, tamam. Eyvah çok gürültü yaptın. Eyvah yakalandık. Niye acele ettin orada? <laughs> Geliyor geliyor. Kaç kaç.
Heh, şimdi yine gir oraya, gir gir gir. Güvenlik kamerasının içine girseydin. Bekle.
O.
Tamam tamam, kurtuldun. Ama acele ettim bu sefer. Eyvah gördü, kaç. <laughs> Şimdi yavaşça biz bir şey girelim bak. Önce o kameralı odaya girelim yine, yavaş yavaş gidelim. Şimdi onun yanından geçemeyiz, mecbur dolaşıp geleceğiz. Onun görüş açısına girmemen lazım. Heh, çok güzel. Bir de yürüme şeyi var herhalde. Saniye doluyor alt tarafta. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Galiba yoruluyor.
Hayır, o şurada mı? Koşma tuşu.
Aşağıda aynen koşma tuşu değil mi? Biraz basıyorum koşuyor. Tamam tamam, koşma koşma, yavaş koş. Bekle. Bak şimdi bekle. Heh. Şimdi al kaç. Eyvah. Altını al, altını altını.
O balık aldım.
Aa balığı aldın, kaç kaç kaç.
Hı.
Oo, fena değil. Bir yıldız verdi çünkü şey çalıştırdın. Zaman olarak da kötüydü. Bir de şey oldu. Alarm çalıştı ya, ondan dolayı bir yıldız verdi. Normalde iyi yaptın. Devam et bakalım. Oo, böyle gidebiliyorsun ha. Çok güzel. Ben beğendim arkadaşlar bu oyunu. Şu anda ne istiyor?
Chuckabarima.
Çok hızlı geçti, <laughs> anlamadım. Bakalım.
Oralara geçelim ya.
Karnım aç dedi, balık. Balık aldırdı.
Boogie Wowsy.
Dikkat et diyor.
Balık. Aa dur be. Şurada şey var sanki. Bak burada.
Nerede?
Bak ilk böyle başladığımızda böyle yürüyordu. Sakin sakin.
Evet, sakin sakin. Zaten sakin sakin yürüyor normalde de. Bekle, teyze geliyor.
Teyze. Okey.
Teyze de her yerde çalışıyor ya. Temizlikçi herhalde. <laughs> Güvenlik şefi gibi.
Gitsene teyze.
Tamam, şimdi girebilirsin.
Ne?
Yavaşça gir. Şimdi git, o Coca-Cola kola bir şey yazıyor. Oraya saklan. Bekle.
Ama oradan beni görür ki.
Şimdi görmez görmez o geçecek. Gittiği an yavaşça geç git. Git.
Sakin sakin.
Güzel. Şimdi oraya gir bakalım. Ne var orada? O ne? Pants. Pantolon mu? Eyvah vuracak, kaç. Ne oldu?
Chuckabarima. Snaggeroo.
<laughs> Pantolonu aldık.
Ya ama bir tane daha da şey vardı. Altın, onu almadım.
Ama şöyle bir şey. Üçüncü bölümde ben oynayayım.
Hı hı.
Yani yapabildiğin kadar. Yani üçüncü bölüme geçtik. Play dedim. Biz orada pantolon aldık değil mi oğlum? Bu sen ne aldıracak bakalım.
Chuckabarima.
Geç onları.
Diyor yine aç. Açmış. Bana yiyecek bir şeyler getir diyor. Bakalım. Resepsiyon tarafında bir yerdemiş.
Şimdi şu ten rengi şey var ya. Onu da bak. Onu da açabiliyorsun. Bak.
Hangisine?
İkisini de.
Hangi ikisini mi açalım?
Aa dur oraya git.
Bir dakika.
Geriye git.
Şöyle bir büyütelim.
Aa, bu kapı kilitli. Anahtar bulacağız ilk baş.
Ama şurada bak, köpeğin yanında.
Köpeği atlatmamız lazım değil mi?
Ama köpeğin ipi var. Bak ip.
Oo.
Köpek.
Oo, ne yapacağız? Köpek bizi kovalayacak mı şimdi?
Kovalamayacak, ipi var. Bak.
Tamam. Çok güzel.
Şuraya koş. Kaç. Kaç.
Kaçmayacağım ki. Köpeği dolandıracağım orada.
Aa, ip takılmış.
İpi takılacak. Aynen baba.
Koş, koş. Şuraya koş.
<laughs>
Anahtar al. Koş.
Çok güzel. Anahtarı bulduk. Şimdi böyle gidelim.
Çabuk git. Git. Koş, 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 koş.
Oh be, kurtulduk.
Çok korktum.
<laughs>
Aa, dur be. Şurayı tıklasana.
Nereye tıklayacağım oğlum?
Şu tamirat şeyleri var ya. Tamir, bir de İngiliz anahtarı var bak.
Bu mu?
Şu.
Pardon bir dakika.
Heh.
Heh, tıkladım. Ne var burada?
Şu, dişsiz kek. Yani kötü bir şey mi var?
Şu biri mi alalım?
Hı hı. Bir
Fareyi alalım mı? Dişsiz keki mi alacağız? Tamam. Keki alalım.
ha, bu lazım olur belki. Dursun.
Tamam, şimdi kapıyı açacağım.
Dümdüz gir. Heh. Dümdüz.
Çok güzel girdik.
Şimdi şuraya dişsiz keki at. At.
Aa, yanlış yere attım.
Heh, neyse.
Ne oldu, beni yakaladı mı?
Polis aradı. Oh my god, kaç.
Aa, geliyor. Kaç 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 kaç.
Kaç, kocaman adam geliyor.
Adını sen getir.
Teyze.
Teyze zannettim. Güvenlik görevlisi teyze var ya.
Hı hı. Dümdüz, tamam.
Çok güzel.
O gazeteyi al. Gazeteyi al. Gazete.
Gidemiyorum ben.
Git he. Koşma yavaş. Karşısından ya gitsene ya. Ya.
Aa, yakalandım. Ama şeyi aldım. No. Arkadaşlar bu bölüm bir daha oynayacağız. <laughs> Ben yapamadım.
Evet.
Hadi bir kere daha oynayayım.
Sıra bende.
İki sen oynadın, iki ben oynadım. Belki bu sefer yaparım.
Yap.
İkinci de yapamazsam sana veririm, olur mu? Şimdi ilk başta ne mi anahtar alacağız? Anahtar alacağız mı sence?
Hı.
Bu sefer yiyebileceği bir şey alalım yine. Bu yeşil şeyi alalım mı?
Evet.
Alalım değil mi? Aldık. Paramız da bu arada azalıyor. <laughs>
Azalıyor ama bazılarını edecek tabii. Dümdüz git. Git.
Tamam. Gitsin bu. Ya bu her türlü yakalıyor ya.
At. Heh, at o kekimizi. Tamam. Şimdi o teyze alsın.
Şöyle büyütelim. Oh be.
Oh be.
Şimdi görmeyecek değil mi bizi o?
Evet. Kolayca iş halledeceğiz.
Oh, peçeteyi almış. Koş koş koş. Yavaş. Kapıyı kapat. Tamam. Yavaş yavaş.
Oha aldık. Şimdi geri mi çıkacağız?
Mis gibi kokuyor diyor.
Mis gibi diyor.
Mis gibi. Dikkat. Gazete. Tamam.
Şöyle yavaş yavaş gidelim.
De.
Heh, çıktım.
Köpeğe de selam verelim mi? <laughs>
Köpeği boş ver. Aha yaptık. Çak oğlum. Güzeldi. Biraz zor oldu ama. 3. bölüm sen devam et. Şöyle koyalım. Bakalım bu sefer ne isteyecek? Ama pasta yemek alıyoruz ha. Acıktım deyip duruyor bu da. Doymuyor ya. Doyuramadık.
Tamam.
Ne bu? Bu sefer ne istedi? Aa kamera vardı.
Bilmiyorum.
Kamera dikkat et. Hii, gitme.
Ama onu kesmemiz için bu tuşa basacağız. Bak bunu basınca hemen gidiyor. O zaman
Oraya bir şey koymamız lazım.
şuradan bir şey almamız gerek.
Ne koyabiliriz ki acaba?
Bu olabilir. Bu kaç lira? 20.
Oo.
Tamam, aldık.
Aldın.
Tamam.
Şimdi sen oraya şey mi koyacaksın?
Yakından. Bas. Bas.
Tamam bastı bastı galiba.
Hayır.
Aa dışarı gitti o. <laughs> Dışarı gitti.
Aa, biz uyuyoruz. Bak.
Sen mi sürüyorsun?
Hı hı.
Tamam. Heh, oraya sür. Tamam dur.
Ama gri simsiyah olmadı.
Tamam.
Aa, olmadı.
Hadi ya. O zaman başka bir şey koymaya deneyelim.
İnsan koymamız gerek. Görün. Hey.
Eyvah yakalandın. Kaç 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 kaç.
Şurada duralım. Hedef burası.
Geliyor geliyor geliyor. Eyvah görevli geliyor. Eyvah yakalandın.
Aa, hayır.
O ne?
Oo.
Vay modem.
Allah, yakalandım diyor.
Ama yakalandın. <laughs> Üzgün baksana ağlıyor.
Ay.
<laughs>
Bir daha derim.
Bir daha oynayalım bakalım. Bak ilk başta ne yap biliyor musun oğlum?
Ay. Ne yapayım?
Şimdi haritayı bir büyüt. Bakalım nerelere gidebiliriz. Bence ilk baş büyüt. Heh. Şimdi oraya koyabileceğimiz bir şey düşünelim. İlk baş şurada bir tuvalet var. Tuvalete gir. Tuvalete.
Tuvalette para var ya. Oy.
Tuvalete gir.
Tuvalette para var.
Olsun, para da lazım çünkü sonuçta. Tamam güzel. Şimdi buradan çık. Şeye git bak. Orada arka bir bahçe vardı. Arka bahçeye git. Bak şurada arka bahçe gibi bir yer var. Ha orası değilmiş. Oraya geçebiliyor mu?
Gitti.
Gördü ya. Evet arkadaşlar bu sefer geçeceğiz.
Evet.
Tamam. Ama buraya buna yakalanmadan girmemiz lazım. Bu adam da buradan çok hızlı geliyor.
Evet. O zaman o ilk önce ileriye gitsin.
Bence bunun peşinden gidelim yavaş yavaş biz.
Ha, olur. Yavaş.
Ay. Gir. Ya adam var.
Oh be. Eyvah görecek. Heh, şöyle yaslanalım. Bizi görmesin. Bu geriye döndüğümüzde buradan gelelim değil mi?
Hı hı. Hadi. Koş, koş, koşsana. Oh be.
Heh. Görmedi be.
Cu, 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 cu.
Gitti mi acaba?
Cu, cu. Hı hı.
Bakalım. Heh, gitti. Tamam, şimdi tekrardan geri geleceğiz.
Ama güvenlik kamerasına görünsen
Güvenlik kamerasını görünürsek şey oluruz, yakalanırız.
o zaman orada da yakalanırsın. O zaman dikkatli koş, koş, koşma tuşuna bak. Orada dikkatli ol.
Burada da yine aynı şekilde peşine takılıp gideceğim.
Hı. Ya şu taraftan takıl git, olur mu?
Tamam, öyle yapacağım.
Heh, o taraftan çabuk koş git.
Oh be. Şimdi tekrar gitsin.
İleri git. Tuvalete git şuradaki.
Tuvalete gitmeyeceğim.
Tuvalete git, orada para var.
Tuvalete mi?
Hı hı.
Gerek yok oğlum, şuraya gideceğiz.
Ama tuvalette para var.
Tuvaletteki parayı aldım ben. Almadım mı?
Bak dur bir bak.
Wireless modem aldık. Amacımız modem almak mıydı? Evet arkadaşlar, yaptık. Çak. <laughs> Evet arkadaşlar, 3-4 bölüm oynadık. Bakalım 5. bölümü zorlayacağız. Oynayabilir miyiz? 4.
Ne diyor?
bölüm çok zor yani. Ben geçmekte zorlandım. Diyor ki bakayım. Mavi bir şey varmış. Ne var ya mavi?
Bak tam yanımızda.
Devam et bakalım. Beyaza tıkla.
Oh, sonunda kurtulduk.
Evet, Yusuf alarmı çalıştırdı. Bekle. Bekle, teyze görecek ya. <laughs> Teyze gördü seni. Yakalayacak ya. Nerede diyor. Onu öldüreceğim. <laughs> Sopayı böyle gösteriyor. Vuracak sopayla. Hadi gir oradan. Heh şimdi.
Oh. Oh.
Aha gördü seni. Kaç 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 geliyor. <laughs> Allah köşeye sıkıştırdı. <laughs> Dayayacağım. Tak diye kafayı vurdu. <laughs> Ver hadi. Evet arkadaşlar, şu anda oynuyoruz tekrardan. Kaçıncı bölümdeyiz biz?
5.
5. Yusuf yandı, ben yandım, bir daha yandık, bir daha yandık. Sürekli yanıp duruyoruz ya. Çok zor değil mi?
Hı hı.
Paramız birikiyor mu bu arada?
Birikiyor.
Birikiyordur.
Wow.
Hadi yan, sön. Oh. Şu an yeşil ışık var burada. Yeşil ışık sönüyor. Sarı yanıyor. Sarı sönüyor. Yeşil ışık yanıyordu. Şimdi tekrar sönecek, geri gideceğim bak. Hop. Gördün mü? Şimdi bu sönecek. Hadi sön.
Koş.
Süper. Çok güzel. Buraya atlattık. Burada gezen bir şey vardı ya. Yaşlı dayımız vardı.
Çiftçi.
O bizi görmeden şuradan hemen kaçalım. Çok güzel. Şimdi sırada burası.
Oo. Aa, koşarak gideceksin.
Aa, buraya gelemiyor.
Koş. Koşma tuşuna bas.
Aha. Zor geldim ha. Yakalanıyorduk az kalsın değil mi? Bu ne? Şu mavi şeyi mi alacağız?
Yo.
Yo. Bence bu önemli kasadaki yeri alacağız ama. Heh, gitti. Şimdi o bizi görmeden.
Koş.
Yok, yavaş olalım. Çünkü sesleri duyarlılar. Çok duyarlılar.
Orada da altın şey var.
Aha. Bu ne?
Pantolon.
Pantolon aldık ya. Al al, pantolon aldık. Bunun için mi geldik biz buraya?
Geride de bir şey var. O gerek olmaz.
Ha, buradan çıkabiliyoruz bak. İyi. E biz buradan niye giremedik daha demin oğlum?
Aa, bitti. Oyunu bitti.
Uuu, koşarak çıkalım. <laughs> Çok güzel. Çak. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
5 bölüm oynadık. 4. ve 5. bölüm çok zordu. İlk 3 bölüm yine kolaydı, yapabildik ama zor geçtik ya.
Evet.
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 Bu oyunu beğendiyseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu oyunu oynayabiliriz tekrardan. Sizleri çok seviyoruz. Süper like bekliyoruz aynı zamanda.
Süper. Ve bay bay.
Bay bay.